Evet, merhabalar, bir cumartesi sohbetiyle karşınızdayım. Hangi bütçeye ne alınır? Bugün biraz bundan bahsedeceğim size. Yine dokuz yüz bin lira seviyesinden iki nokta üç milyon seviyesine kadar çıkacağız ki ideal aralık bu. Baktığımız ideal fiyat aralığında hangi ürünler seçilebilir? Şimdi en ucuzundan başlayalım. Bahsettiğimiz otomobiller sıfır kilometre ya da galeriler tarafından satılan iki bin yirmi sıfır kilometre araçlar. Yani bu fiyat bantlarında bakabileceğiniz ürünlerden size bahsetmiş olacağım. Haliyle en ucuz ürün dokuz yüz doksan dokuz bin lira seviyesinde ne var? Fiat Egea. Egea Sedan bir dört Easy paketiyle beraber manuel şanzıman klasik bir dört Easy Fire motoruyla birlikte karşımıza çıkıyor dokuz yüz doksan dokuz bin liraya. Zaten bu fiyat bandının da biraz üzerinde Egea'nın donanımlı versiyonları çıkıyor. Yani bir nokta bir milyon, bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon seviyesine kadar yine Egea'nın bir dört işte donanımlı versiyonları devreye giriyor. Bu rakama kadar zaten rakip pek yok. Yani Picanto'lar bir milyon yüz bin, iki yüz bin seviyelerinde. Yani bir üç yüzlere çıktığımızda artık biraz rekabet başlıyor açıkçası. Şimdi bir üç yüzlere çıktığımızda yine mantıklı seçenekler Egea'nın bir altı Multijet Easy paketi geliyor. Yine bir üç yüz seviyesinde. O da donanımına göre bir buçuk milyona kadar çıkıyor. Yani güçlü C segmenti bir sedan arıyorsanız sağlam, dizel motorlu, hani geleneksel yaklaşımdaysanız bu ürün sizi cezbedebilecektir. Bu fiyat klasmanında rakipler olarak karşısında ne var onu değerlendirelim. Şimdi bir nokta üç milyona çıktığımızda dediğim gibi işte Hyundai i on bulabilirseniz onlar çok az. İşte Picanto gibi A segmenti ürünler var. E diğer tarafta burada tek mantıklı seçenek bir nokta üç milyon seviyesinde Dacia Sandero Stepway. Dacia Sandero Stepway yenilendi. iki bin yirmi altı model yılı için bir makyaj gördü ama ülkemize gelmesi için daha zaman var. Haliyle mevcut hali de oldukça güzel. bir sıfır T C motor C V T otomatik şanzıman. Yani otomatik şanzımanlı makul bir ürün arıyorsanız bir milyon iki yüz elli bin, bir milyon üç yüz bin bandında. Yani bayilerde bir üç yüz seviyesine kadar erişebiliyorsunuz. Sarı sayfalarda bir iki yüz elli, bir üç yüz bandında da bu arabayı sıfır kilometre bulabiliyorsunuz. Şimdi ya otomatik vitesli bir araç arıyorsanız Clio beşin altyapısı var. En mantıklı ürünlerden bir tanesi Dacia Sandero Stepway. Şimdi düşünüyoruz. Yani rakam olarak biraz daha yukarı çıktınız diyelim. bir nokta dört milyonlar. Bu sefer ne giriyor? Renault Clio ve i yirmi. bir nokta dört milyon seviyesinde de Clio i yirmi rekabette bunları görüyoruz. Şimdi mantıklı rakamlar.
Mantıklı otomobiller biraz daha fiyat klasmanı yukarıda kalıyor. bir nokta beş milyon seviyesine geliyoruz. Şimdi bir nokta beş milyon seviyesinde neler var? Bakın dizel motorlu, dediğim gibi Egea'nın dolu versiyonunu alabilirsiniz. Yani limited edition'larını falan alabilirsiniz. Böyle dolu dolu içi işte kahverengi deri döşemeli filan. Ne alabilirsiniz? Megane bir iki ama bir iki diyorum. Megane bir üç T C Touch paket manuel şanzıman. bir üç yüz seksenlere bir üç yüz kırklara satıyorlardı. Bu araba şu an bir beş yüz yirmi seviyesinde. Yani dizel dolu Egea düz vites. Yani Megane da bir üç T C düz vites. Sanki dizel dolu Egea daha mantıklı gibi. Hani sedan düşünüyorsanız ikisi arasında fiyatlama böyle. bir beş yüz seviyesinde bir de Eco G Dacia Duster var. Bakın üç tane seçenek. Üçü de manuel şanzımanlı. Eco G Duster, Duster güncel bir ürün. Güzel. Otomatik şanzımanla işiniz yok. Fabrikasyon L P G'li az yakıyor. İçinde bulunduğum araç da işte fabrikasyon L P G'li bir Fiorino. L P G az yakıyor. Bunun yakıtından filan size anlatacağım daha sonra. Yani fabrikasyon L P G avantajı var Duster'ın. E, bir üç T C tarafında Megane'ın güç avantajı var. <clears throat> Diğer tarafta da yine dizel motorlu Egea sedan donanım avantajı var. İşte Limited Edition gibi alınıyor. bir nokta beş milyonu böyle manuel şanzımanlı dizel, benzinli, L P G üç ayrı seçenek. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben otomatik şanzıman istiyorum, manuel şanzımanlı işim olmaz. En ideal fiyat fayda ürünü bir nokta altı milyon seviyesine geldiğimizde Volkswagen Taigo bu ayın yıldız ürünü. Net bir şekilde. Şimdi bir nokta altı milyonlara Hyundai Bayon'lar var. Donanımına göre bir beş yüz bir altı yüz arasında geziyor. Yani yüz bin lira fark için ben Taigo'yu tercih ederim. Diyorum ya, bir geçmiş T-Cross kullanıcısı olarak ki bu tercihleri o zaman da değerlendirmiştim. Ben yani Taigo, T-Cross bunlar ay ay değişiyor arkadaşlar. Bakın Volkswagen'in stratejisi klasik. Bu ay Taigo'yu ön plana getirecek. İşte Kasım ayında da T-Cross'u ön plana getirecek. Ben zaten Kasım ayında almıştım mesela iki bin yirmi üç. T-Cross o zaman Taigo'dan daha avantajlıydı. İkisini böyle yer değiştiriyor ay bazında. Bu ay Taigo avantajlı bir nokta altı milyon seviyesinde. Ne var bir nokta altı milyon alternatif? Karşısında görebileceğimiz daha yukarı fiyatlara çıkacağınız bir nokta yedi milyon seviyesinde Hyundai i otuz ve Citroen C dört X var. Yani Citroen C dört X de sarı sayfalarda bir nokta altı milyon seviyesinde var başlangıç U paketleri. İşte Max paketleri de bir nokta altı bir nokta yedi milyon arası, yani bir altı yüz ellilere falan bulunuyor bayilerde. Şimdi i otuz tarafında zam geldi. bir yedi yüz kırklara falan geldi liste fiyatı ama onu da bir yedi yüzlere, bir altı yüz doksanlara falan bırakıyorlar. Şimdi bir altı yüz doksan i otuz, bir altı yüz Taigo, diğer tarafta da C dört X. Bu üç ürün arasında yani bir altı yüz bir yedi yüz arasında siz mesela hangisini seçerdiniz? Diyorum ya, benim seçimim Taigo olurdu. Hem fiyat avantajı var. Ama burada i otuz da bir beş turbo güçlü motoruyla cazip bir seçenek. Çünkü zaten Taigo da boş bir araba.
Burada i otuza atladığınızda ciddi anlamda bir beygir gücü geliyor karşınıza. Yani yüz kırk beygir, bir nokta beş litre turbo. Sürüş anlamında çok daha güçlü bir ürün karşınıza çıkıyor. E, Citroen C dört X tarafına geçtiğinizde daha büyük, işte süspansiyonu konforlu, yalıtımı daha başarılı bir ürün ama burada da işte teknik zayıflıklar karşımıza çıkıyor. Ha işte seçimler, hangisini seçersiniz noktası. Sonra yukarı tırmanıyoruz. Yani bir nokta yedi milyondan bir nokta sekiz milyona tırmandığımızda tam böyle bir nokta sekiz milyona oturacak bir ürün bulmak zor. İşte bahsettiğimiz araçların biraz daha donanımları, işte bir üst paketleri devreye giriyor bu sefer. bir nokta dokuz milyon seviyelerine çıktığımızda yine çok fazla seçenek yok. Bahsettiğimiz ürünlerin işte gelişmiş versiyonları iki milyon lira dayanıyoruz artık bakın bütçe olarak. İşte iki milyon lira seviyesine doğru dayandığımız zaman da bu ayın en ön plana çıkan ürünü Chery Tiggo yedi Pro Max. Donanımlı haliyle de boş haliyle de biri bir milyon dokuz yüz elli, bir milyon dokuz yüz doksan dokuz. Yani donanım olarak zaten çok cüzi farklılıkları var. Hangisini seçerseniz. Bu iki ürün de fiyat fayda anlamında oldukça başarılı. Bir de üç yüz bin liraya on bir ay bir üç yüz otuz üç bin lira seviyesinde bir geri ödemeli kampanyası var. Yani bu seviyede ne var karşısında? Volkswagen T-Roc Life paket var. O da bir milyon dokuz yüz doksan beş bin lira seviyesinde. Şimdi bir milyon dokuz yüz doksan beş bin liraya T-Roc mu yoksa Chery Tiggo yedi Pro Max mi? Zor bir seçenek. Şimdi T-Roc da güçlü bir ürün. Yenilenecek. Ama Chery'nin içinde böyle albenisi daha yüksek. İşte hangisini seçersiniz? Ya bu benim mesela arada kalabileceğim seçimlerden bir tanesi. Yani T-Roc yenilenmeyecek olsa T-Roc'a kayardım ama sanki Chery Tiggo yedi Pro Max bu anlamda hani kredi avantajıyla da ön plana çıkıyor gibi. Şimdi fiyat anlamında buralara geldiğimizde diyorsunuz ya pek çok seçenek siz de ekliyorsunuz. İşte arada işte kimini Honda Jazz'ı ekliyor bu uygun fiyat seviyesinden. Bence rakip değil yani o bunlara. İşte M P V segmenti bitti yani. M P V segmentinde böyle bir yedi yüzlere falan M P V kimse tercih etmez. Hibrittir, tamam sağlamdır, odur budur. Zaten Japonya'dan gelen ürünlerin ne olacağı belli değil. Honda Türkiye'de kalır mı o belli değil. Satacak ürünü kalmayacak yani fiyatlama anlamında. E şimdi bakıyorum seçenekler anlamında alternatifler işte Ford'ları söylüyorsunuz. Opel'lerin zaten fiyatlarına değindik. Opel'ler uçuyor. Peugeot'lar uçuyor. Yani ne bileyim ben Ford'larda da hani öyle çok cazip bir şey yok. Puma'lar işte boş viteslerini falan böyle düz viteslerini falan satıyorlar böyle bir altı yüzlere. Yine işte Nissan'da Juke'lar muklar var. Onlar o seviyede. İşte iki milyon seviyesine geldiğimizde üçüncü bir alternatifte Nissan Qashqai. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liraya bu rekabete giriyor. Bakın neleri saydık? T-Roc, Chery Tiggo yedi Pro Max iki milyon lira seviyesinde. Nissan Qashqai, hatta bir de Toyota C H R bir sekiz Hybrid Flame giriyor bu klasmana. Zorlu bir klasman. Hani isteklerinize göre bakmanız lazım. Qashqai ciddi talep görüyor. Bulmanız zor. Chery Tiggo yedi Pro Max'i bulabiliyorsunuz. Hani Qashqai'ye göre daha gösterişli. Boyutları benzer. Diyorum ya, tercih meselesi. Hani Toyota tarafında bir sekiz hibrit biraz motor taşıt vergisi yüksek. Tasarım herkese göre değil. Ben çok seviyorum. Beğeniyorum. Yine diğer tarafta T-Roc var. Geleneksel Volkswagen Golf altyapısında olan S U V'si. Şimdi yukarı çıktık. iki milyon üstüne çıktık. iki milyon üzerine çıktığımız her yerde, her noktada insanların kafasını artık Tesla karıştırıyor. Du. Neden? Çünkü Tesla'da iki nokta dört milyon oldu. Artık iki milyon ile iki milyon dört, iki nokta dört milyon arasında ciddi fiyat farkı var. Tesla'nın da ucuz versiyonunun geleceği söyleniyor. Yani bir sonraki envanterde yirmi üç, bu ayın yirmi üçünde olması lazım. O envanterde ucuz Tesla'nın geleceği, yenisi işte bu S R'ın kalkacağı söyleniyor. Göreceğiz hep beraber o tarih geldiğinde. Yani fiyatlama anlamında da yüzde on, yüzde on bir ucuz. Yani iki nokta iki milyonlara falan gelecek. iki nokta bir, iki nokta iki milyon seviyesine gelir ucuz Tesla. Ha ben ucuz Tesla'yı donanımsal anlamda yani aracı tipsiz buldum. Ön far yapısı falan biraz daha büyük olsa daha güzel olurmuş. Tipsiz buldum ama hani siyah renk gidebilir bu arabaya. Donanımsal anlamda hani kumaş koltuklarla falan mesela bana daha uygun. Tabii cam tavanın üstünü kumaş kaplama falan nasıl bir kafayla yaptılar onu bilemiyorum. Onu, o tarafını geçtim. Şimdi iki milyonun üzerinde iki nokta dört milyon arasında ufak gözükmese de rakam dört yüz bin lira arasında abidik gubidik ürünler var. Yani hep böyle iki nokta üç milyon iki nokta dört milyona yaslanmanız lazım fiyat olarak. İşte Tesla Model Y'si var. Ki bence en mantıklısı Volkswagen Passat Plug-in Hybrid var. Ben olsam iki nokta dört milyona Passat Plug-in Hybrid alırım şu an. Ne var? Mini Countryman var. Yine aynı iki dört yüz seksen seviyesine yaslanmış durumda. Ne bileyim işte iki iki yüze K G M Torres E V X'leri satıyorlar. Kampanya yapıyorlar. İndirdiler. İşte iki iki yüz seviyelerine ne satılıyor gene? Elektrikler var artık buralarda. İşte Skoda'nın Elroq'ları var. İşte iki milyon, iki milyon iki yüz seviyelerinde işte Kia'nın E V üçleri var. İşte Ioniq beşler var. Yani buralar böyle elektriklerin, plug-in hibritlerin oynadığı alanlar. Bunlarda seçenek çok. Hangisini seçerseniz kısmında kafalar çok karışacaktır bu fiyat klasmanında. Herkesin birinci te-, tercihi Tesla'nın şu an premium adlandırdığı ürün olacaktır. Bulabilirlerse. Dediğim gibi yani Mini tercih edilecek bir seçenek. Bakın insanlar belki unuttu bu süreçte ama yine donanımsal anlamda favorite paket de geliyor. Bence Mini de oldukça ön planda çıkıyor burada. Hani ben Tesla mı Mini mi, yine Mini'yi tercih ederdim işin doğrusu. Ama şu an Mini'yi de tercih etmezdim. Dediğim gibi Passat plug-in hibriti alırdım. Aynı fiyatı.
Uzun sedan station ben seviyorum. Yani sedan diyorum. Uzun station Passat. Hoşuma gidiyor. Ben stationları seviyorum. Zaten benim aldığım Mini de station vari bir tasarıma sahip. Ben stationları sevdiğim için benim tercihim o olurdu. Tabii kocaman bir ürün. Park etmesi zor olacak bilmem. Bir taraftan da küçük arabaları seviyorum böyle. Ya diyorum ya, otomobil işi tamamen zihninizde ne var, ne ihtiyacınız var ama D segmenti Passat hem yalıtım hem sürüş anlamında diğerlerinden üstün olacaktır bu rakiplerinden. Bu da net. Yani diyorum ya, yani neyi seçeceğiniz size kalmış. Herkesin istekleri buralarda farklılaşabilecektir. Siz hangi fiyat klasmanında neleri tercih edersiniz? Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.